Sevgili öğretmenlerimiz, hepinize merhabalar. Biliyorsunuz ki çok uzun bir ünite olan klasik koşullanma ünitesini bir önceki videoda tamamen bitirdik. Şimdi de klasik koşullanmayla ilgili konu pekiştirme testimizle konuyu pekiştireceğiz, sağlamlaştıracağız ve yeni üniteye öyle geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar klasik koşullanma ünitesiyle ilgili testimize geçelim. 10 tane soru çözeceğiz sizlerle burada. Sadece klasik koşullanma ile ilgili 10 tane soru göreceksiniz burada. Ve bu 10 soruyla klasik koşullanmayı tamamen halletmiş olacağız birlikte. Başlayalım bakalım. Şimdi ilk sorumuza baktığımızda arkadaşlar diyoruz ki Gökhan'ın deneyi tam olarak gerçekleştirememesinin sebebi Pavlov'a göre aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır? Şimdi Gökhan soruda bir deney yapıyor ama deneyde bir problem çıkıyor. Deneyde çıkan problemin sebebini soruyorum ben burada size. Bir bakalım, hikayeyi bir okuyalım. Öğrenme psikolojisi bilgisine sahip olan Gökhan klasik koşullanma ilkeleriyle ilgili bir deney gerçekleştirmek istiyor. Bunun üzerine köpeğine mamasını vermeden önce göstermiş olduğu salya tepkisini zil sesine de göstermesini istiyor. Yani Gökhan köpeğini zil sesine koşullandırmak istiyor, tıpkı Pavlov gibi. Deneyi gerçekleştirmeye başlayan Gökhan birinci denemeden önce zil sesini ortama veriyor ve 35 saniye sonra köpeğine mama veriyor. Burası benim için değerli. Birazdan bunu kullanacağım. İkinci denemede önce zil sesini ortama veriyor ve 40 saniye sonra köpeğine mamayı veriyor. Üçüncü denemede önce zil sesini ortama veriyor. 45 saniye sonra köpeğine mama veriyor. Bu denemeleri birkaç kez yapıyor. Gökhan denemeler bittikten sonra ortama sadece zil sesini verdiğinde köpeğin hiçbir şekilde salya tepkisi vermediğini fark ediyor. Şimdi bu deneydeki hata ne? Neden ben bu saniyelerin altını çizdim? 35, 40, 45. Baktığınız zaman bitişiklik diye bir ilke vardı, hatırlar mısınız? Klasik koşullanmada konuşmuştuk. Demiştik ki Pavlov'a göre nötr uyarıcıyla koşulsuz uyarıcı arasındaki zaman farkı maksimum 30 saniye olmalıdır. 30 saniye aşıldığı zaman koşullanma ihtimali gitgide ne yapar diyordu Pavlov? Azalır diyordu. O zaman Gökhan'ın yaptığı hata Pavlov'a göre neyle alakalı olacak? Tabii ki de bitişiklikle alakalı olacak arkadaşlar. Diğer seçeneklere de göz atalım ama bakın. Köpeği deney için uygun değildir. Böyle bir durum söz konusu değil. Köpek kullanılabilir ki Pavlov'da kullanılıyor. Köpek maması köpek için doğal uyarıcı değildir. Hayır, tam aksine mama koşulsuz yani doğal bir uyarıcıdır. Zil sesi koşulsuz uyarıcı olduğu için koşullanma gerçekleşmemiştir. Hayır, zil sesi koşulsuz değil, nötr, devamında koşullu. Zil sesi köpek tarafından tam olarak algılanmamıştır. Olabilir ama paragrafta bana köpeğin zili algılayıp algılamadığı ile ilgili bir bilgi verilmemiş. O yüzden cevabımız Edirne olacak. Sebep zaman aşıldığı için. O 30 saniyelik fark aşıldığı için. Geldim ikinci soruya arkadaşlar.
Aysun'un bu davranışı aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanır? Bakın diyoruz ki Aysun her sabah okula bir servisle gitmekte ve akşamları da okula servisle eve dönmektedir. Bir gün okul çıkışı arkadaşlarıyla birlikte kafeye gitmek isteyen Aysun servis şoförüne haber vermemiş. Şoför uzun bir süre Aysun'un gelmesini beklemiş. Ertesi sabah bu konu hakkında şoför Aysun'u azarlamış. Bunun üzerine Aysun, dikkat et çiziyorum altını, servis şoföründen nefret ediyor. Zamanla okuldan, öğretmenlerinden, hatta eğitim öğretim sisteminden bile nefret etmeye başlıyor diyor. Şimdi buradaki durum neyle ilgilidir diyor. Bakınız şuradan gelelim. Şıkları eleye eleye gidelim. Aşağıdan yukarıya doğru gideceğim. Üst düzey koşullanma olabilmesi için bana ne lazımdı? Organizma önce bir uyarana koşullanacak. Daha sonra da o uyarının yanında gördüğü bir uyarana da koşullanacak. Mesela burada şöyle olsaydı. Aysun servis şoföründen nefret etmiş. Daha sonra Aysun servis şoförünün yanında hiç tanımadığı birini görmüş. Ondan da nefret etmiş deseydi üst düzey olurdu. Burada böyle bir şey yok. Bu gitti. Ön koşullanma olması için eğitim öğretim sistemiyle şunla bunla burada verilen her şeyle önceden servis şoförünün bir arada olmuş olması gerekirdi. Paragrafta böyle bir bilgi var mı? Yok. O zaman bir ön koşullanma da söz konusu değil. Peki ben neden Ceyhan diyemiyorum uyarıcı genellemesi? Çünkü ne konuştuk biz sizinle videolarda? Genelleme olabilmesi için benzerlik olması lazım. İşte beyaz tavşanın işte çocuğun annesinin beyaz kürküne benzemesi, hemşirenin beyaz önlüğünün doktorun beyaz önlüğüne benzemesi gibi olması lazım. Burada öyle bir durum yok, yani benzerlik yok. Örneğin işte öğretmen servis şoförüne benziyor demiyor. Eğitim öğretim zaten soyut bir sistem. Sistem insana benzemez. Bir benzerlik yok. Bu da gitti. Peki alışma? Alışma neydi hatırla? Duyusal uyumdu değil mi? Dışarıdan gelen kokuların bir süre sonra o kokuya maruz kaldığımızda tepkisiz kalma durumumuzdu. Burada öyle de bir durum yok. Alışma da değil. Cevabımız Garcia. Çünkü ben size ders anlatırken Garcia'nın bir boyutu var demiştim. Hatta bir şarkıya benziyor demiştik hatırlarsanız. Bana her şey seni hatırlatıyor gibi bir durumdu. İşte o bana her şey seni hatırlatıyor dediğimiz olaya ben size ne diye anlatmıştım? Çağrışım. Çağrışım varsa cevap Garcia'dır arkadaşlar. İşte burada da servis şoförü Aysun'a öğretmenleri, eğitim öğretim sistemi yani okul gibi alakalı alakasız her şeyi çağrıştırdığı için cevap Garcia olacak. Hatta ne demiştik? Lütfen Garcia'yı sadece tat koşullanması diye kodlamayalım. Garcia'nın çağrışım, şuraya M'yi de koyalım, etkisi de vardır değerli arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuzu da bu şekilde halletmiş olduk. Peki, devam edelim.
Evet, şimdi geldik 3. soruya. Şimdi arkadaşlar önemli sorulardan bir tanesi de 3 numaralı sorumuz. Neden? Çünkü burada arkadaşlar dikkat ederseniz klasik koşullanmadaki bitişiklik türleriyle ilgili bir soru soruyorum ben burada. Buna özellikle dikkat. Şimdi bakalım Selim bir şeyler yapıyor. Selim evindeki papağanını çok sevdiği krakeri gördüğünde heyecanlanıp hareketlendiğini, sağa sola adımlar attığını fark ediyor. Yani Selim krakere tepki verdiğini görüyor papağanının. Daha sonra Selim diyor ki bu şekilde dans edebilir bu papağan ve onu müzik sesine koşullandırıp dans ettireyim diyor. Planı bu. Bunun için dikkat et, soru burada bak. Bunun için önce bir müzik dinletiyor. Bunun için önce bir müzik dinletiyor. Altını çizdim. Müzik devam ederken krakeri veriyor. Dikkat et, müzik devam ederken. Krakeri yerken de papağan bu figürleri sergilemeye devam ediyor. Daha sonra bu durum tekrar ediliyor, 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 ediliyor. Müzik bitiriliyor. Bir süre sonra müzik sesi verildiğinde, bak kraker yok, müzik sesi verildiğinde papağanın dans eder gibi figürler sergilediği görülüyor. Yani başka bir tabirle Selim papağanı müzik sesine koşullandırmış mı? Evet, koşullandırmış. Peki bu koşullandırmayı hangi türle yapmış? Ne demiştim hatırlayın? 5 tane koşullandırma türümüz vardı. Eş zamanlı değil, Etrabe yanlış yaptı burada. Ama halledeceğiz şimdi. Şimdi şöyle hatırlayalım. Bakın şöyle demiştik hatırlarsanız. Dedik ki eğer nötr uyarıcıyı veririm, keserim, kestikten sonra koşulsuzu verirsem ize koşullanma. Hani nötrden kalan ize koşullanıyordu. O zaman bu gitti. Çünkü devam ederken diyor bak, zili kestikten sonra demiyor. Müziği kestikten sonra demiyor. Eş zamanlı niye olmaz? Etrabe Hanım'ın cevabı. Çünkü aynı anda verilecek. Yani soruda şöyle deseydim. Kraker ve müzik sesini papağana aynı anda sundu deseydim ne olurdu? Eş zamanlı, ama öyle olmamış. Müzik devam ederken, yani önce müzik başlıyor, müzik devam ederken dediği için olmuyor. Geriye doğru koşullanma olmaz. Bu zaten neydi? Tersine koşullanma. Tersine koşullanmada önce müzik verilmez. Ne verilir? Kraker verilir ama burada önce ne verilmiş? Müzik. Cevap Ceyhan olmaz. Temporal koşullanma olmaz. Neden olmaz? Çünkü temporal koşullanma zamana koşullanmaydı hatırlarsanız. Şöyle bir örneğimiz vardı. Her gün sabah 7'de tavuklara yem veriyordu teyze. Bir gün teyze olmasa da tavuklar sabah 7 olduğu zaman yem aldıkları yere üşüşüyorlardı. Zamana koşullanıyorlardı. Burada zamanlama yok. Cevabım Edirne arkadaşlar. Çünkü gecikmeli koşullanmada neydi? Önce zil sesini veriyordum. Zil çalmaya devam ederken et veriyordum. Burada da bak dikkat et. Bunun için önce bir müzik dinletmiş. Müzik devam ederken dediği için gecikmeli koşullanma oluyor. Lütfen dikkat, çıkar karşınıza. Peki 4'le devam ettim. Öğrenciler için Elif Hanım'ın çantasından kitabını çıkardıktan sonra, şöyle biraz alayım tam okunmuyor.
Evet. Öğrenciler için Elif Hanım'ın çantasından kitabını çıkardıktan sonra öğrencilerin dersin başlayacağını anlaması klasik koşullanma kuramına göre aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır diyor. Bakın hikayesi ne? Türkçe öğretmeni Elif Hanım her gün derse girip öğrencileri selamladıktan sonra masasına geçer ve çantasından kitabını çıkarıp derse başlar. Bir süre sonra artık öğrenciler Elif Hanım'ın çantasından kitabını çıkardığını gördüklerinde dersin başlayacağını anlayıp aralarındaki konuşmaları bitirmeye başlamışlardır. O zaman Elif Hanım'ın çantasından ders kitabını çıkarması dersin başlangıcını mı ifade ediyor? Evet. Başlangıç ifade ederse ne diyorduk biz buna, hatırlayın? Olumlu habercilik. Hatta şöyle demiştik değil mi? Bir olay kötü de olabilir ama başlangıcı veriyorsa olumlu haberciliktir. Burada da Elif Hanım'ın çantasından çıkardığı kitap şu mesajı veriyor. Artık ders başlıyor. Başlangıcı bildirdiği için cevabımız olumlu habercilik olacak değerli arkadaşlarımız, Edirne olacak. Olumsuz habercilik neydi? Bitiş bildiriyordu. Durumla alakası yok. Peki hocam burada koşullu tepki olamaz mı? Olabilmesi için ya da koşullu uyarıcı olması için şu olması lazım. Kitap nedir diye sorması lazım. Ya da kitabı görünce öğrencilerin reaksiyonu demesi lazım gibi bir durum burada söz konusu değil. Bu yüzden de olumlu habercilik oluyor. Zaten ortamda bir koşulsuz uyarıcı da söz konusu değil arkadaşlar. Evet, devam ettik. Başlangıç bildirdiği için Edirne dedik. Peki. 5, 6 ve 7 ile devam edeceğiz. Şöyle bir sığdıralım ekrana. Evet, sanırım 5 gözüküyor. Adım adım gidelim. Şimdi 5. ve 6. soruyu bu paragrafa göre yapacağız arkadaşlar. Önce 5 ile başlayalım. Demişim ki bakın. Hakan dersin düzenini bozduğu gerekçesiyle öğretmenin tarafından sınıf önünde küçük düşürülecek şekilde cezalandırılmıştır. Bu durumun ardından Hakan artık kendisine ceza veren öğretmeninden nefret eder hale gelmiştir. O zaman Hakan için öğretmen, hani artık nefret ediyor ya, koşullu bir uyarıcı olmuş. Hakan'ın nefreti de koşullu bir tepki olmuş. Devam ettim. Bu olay yaşandıktan yaklaşık bir hafta sonra Hakan bir alışveriş merkezinde kendisini cezalandırılan hocasının yanında bir kadın ile onu görmüş ve o kadını hiç tanımasa da kadından da nefret etmiş. Hikayem bu. Peki soru 5. Yukarıdaki paragrafa göre Hakan için kendini cezalandıran öğretmen aşağıdaki kavramlardan hangisine karşılık gelir? Yani diyor ki Hakan için öğretmen ne? Hakan için öğretmen koşullu, koşulsuz olamaz, öğrenilmiş bir şey. Peki öğretmen bir tepki mi, uyarıcı mı? Öğretmen bir uyarıcı. O zaman cevabım çıktı değil mi? Koşullu Uyarıcı. Koşullu uyarıcı. Ama Hakan'ı gördüğü zaman, öğretmeni gördüğü zaman Hakan'ın durumunu sorsaydı o koşullu tepki olurdu. Öğretmeni sorduğu için koşullu uyarıcı oldu burada cevabımız. Peki 6. soru şurada olsa gerek. Evet, hemen paragrafa bağlı yine arkadaşlarım. Şuradan yürüyelim. Bak çok önemli bir soru. Diyorum ki burada Hakan'ın daha önceden tanımamasına rağmen öğretmenin yanında gördüğü kadından da nefret etmesi. Bak burada bir bağlaç var değil mi? Bağlaç varsa birden fazla uyarıcı var. Birden fazla uyarıcı varsa zaten ortada cevap ne çıkacak? Ya A ya C ya B çıkacak. Peki hocam cevap burada B. Neden A değil? Neden C değil? A değil çünkü Hakan öğretmenden nefret ederken kadın yanında değildi. Öyle olsaydı ne olurdu? Birleşik. Çünkü birleşik aynı anda oluyordu ya. Böyle bir durum yok. Peki ön koşullanma niye değil hocam? Ön koşullanma da değil. Çünkü önceden Hakan'ın öğretmenle o kadını birlikte görmesi gerekiyordu. Ama paragrafı hatırla. Bak diyorum ki dikkat et. Hakan bir alışveriş merkezinde kendisini cezalandırılan hocasını yanında bir kadın ile görüyor ve o kadını hiç tanımasa da, yani önceden filan kadını ne yapmamış? Görmemiş. Görmediği için arkadaşlarım, görmediği için şöyle yapalım. Ön koşullanma değil, aynı anda olmadığı için birleşik değil, sonradan olduğu için cevap ne? Üst düzey koşullanma oluyor. Bunu da halletmiş olduk. Evet, 7 numaralı soru. Şöyle yapalım, biraz daha kolay görünsün. Evet. 7 numaralı soruya geldik. Bakın yine önemlidir, dikkat. İrem'in kahveyi görünce de korkması aşağıdakilerin hangisinin sonucunda gerçekleşmiştir? Bakınız nasılmış hikaye. Annesinin her kahve içtiğinde kahvenin yanında lokum yediğini gören İrem bir gün lokum yerken boğulma tehlikesi geçiriyor. Şimdi bak buradaki hikayem şu. Şimdi önceden kahve ile lokumu annesi birlikte mi yiyor? Kahve ve lokum önceden birlikte, doğru mu? Daha sonra İrem bir gün lokumu yiyor ama ortada kahve yok. Boğulma tehlikesi atlatıyor ve durumdan çok korkuyor. Peki İrem'in boğulma tehlikesini geçirdiği şey lokum mu kahve mi? Lokum. Kahvenin ortamda bir durumu var mı? Yok. Ama hikayeye dikkat et. Bu olaydan sonra gittiği misafirlikte İrem kendisine ikram edilen kahveyi görünce de o aynı korkuyu yaşamış. Yani hiçbir suçu olmasa da biz lokumun yanında kahveyi de yaktık mı? Ne demiştim derste hatırla. Kurunun yanında yaşı da yakıyorsak onun adı neydi? Ön koşullanma. Çünkü neden ön koşullanma? Önceden kahve ve lokum beraberdi de o yüzden. Ve lokum devreye girdi. Kahvenin hiçbir suçu yoktu. Ama yine de ne oldu? Sanki suçu varmış gibi düşündüğümüz için ön koşullanma oldu değerli arkadaşlar.
Gölgeleme olması için aynı andaki uyarıcılar olacak ve onlardan birini ben seçeceğim. Yani bana biri diyecek ki ya kahve mi alırsınız lokum mu? Ben de diyeceğim ki ya ben kahve alırım. Kahve lokumu gölgeler. Ya da ben lokum alırım. Lokum kahveyi gölgeler gibi bir durum olacak. O yüzden de cevap gölgeleme değil. Birleşik olması için neydi? Aynı anda olacaktı. Üst düzey olması için sonradan olacaktı ama kahve ve lokum önceden birlikte idi. Evet. Burayı da tamamladık. Son 3 tane sorumuz var değerli arkadaşlar. Onları da konuşalım. Böylelikle klasik koşullanmayla tamamen vedalaşmış olacağız. Bakalım ne demişiz? Yukarıda verilen örnekte koşullanmanın gerçekleşmeme sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Koşullanma süreci sırasında bir kedinin zil sesine göre mamasını yemesi için mutfağa gelmesi isteniyormuş. Yapılan birkaç deneme sonrasında zil sesini duyan kedi mamasını yemek için mutfağa gelmiş. Bunda problem yok. Bu sefer zil sesine kedinin vermiş olduğu tepkiyi sarı bir ışığa da vermesi istenmiş. Yani köpek zile koşullandırılmış ya. Bunlar istiyor ki ya biz bu kediyi aynı zamanda gelin bir de sarı ışığa da koşullandıralım diyor. Tamam. Önce zil sesi, ardından sarı ışık ortama verilmiş. Yani başka bir tabirle önce koşullu verilmiş, hani zil sesine koşullandığı ya. Sonrasında sarı ışık verilmiş. Birkaç kez tekrarlanmış. Daha sonraları ortama sarı ışık verildiğinde kedinin mamasını yemek için mutfağa dikkat et gelmediği gözlemlenmiş. Yani koşullanma olmamış. Niye biliyor musunuz? Çünkü yanlış sırayla vermişler arkadaşlar. Ne yapması gerekiyordu biliyor musunuz? Önce ışığı sonra zili vermesi gerekiyordu. Çünkü kedi zaten zile koşullanmıştı. Sen zaten koşullanmış olduğu uyaranı önce verirsen ondan sonra gelecek olanı o uyaran ne yapacak, ne demiştik son dersimizde? Engeller demiştik. Hatta şöyle bir tabirimiz vardı. Uyarıcıların klasik koşullanmada yanlış sırayla verilmesi gölgelemeye değil engellemeye sebebiyet verir. Çünkü kedi zaten önceden zile koşullandığı için ışığa koşullanmayacaktır. O yüzden ne yapmamız gerekiyordu? Önce ışık, sonra zil vermemiz gerekiyordu. Yanlış sırayla verdiğimiz için ne gerçekleşti? Engelleme gerçekleşti. Başka bir tabirle kedinin zile karşı hissettiği duygular onun ışığa o duyguları hissetmesine ne oldu? Engel oldu. Bu yüzden cevabımız burada engelleme oluyor. Duyarlılık kazanma zaten hassaslaşma demektir. Hani ne demiştik? İşte bir şey yedik, çöpünü yere atmadık, baktık çöp kutusu yok, cebimizde taşıdık. Çevreye duyarlılık demiştik. Duyarsızlaşma doktorlar, hemşireler falan demiştik. Hani duygularını bir kenara bırakarak işini yapıyor demiştik. Alışma zaten tepkisiz kalmaydı. Duyu organlarımla ilgiliydi. Gölgeleme olması için de aynı anda olacaktı. Ama burada aynı anda değil, önce zil sonra ışık olduğu için de buradaki durum engelleme oluyor. Tekrar söylüyorum, engelleme olmasının tek sebebi var. O da arkadaşlarım uyarıcıların yanlış sırayla verilmiş olması. Evet değerli arkadaşlarım, son iki soruya geliyorum şimdi.
Şöyle ayarlayalım son iki soruyu. Biraz küçülteceğiz galiba. Şöyle oldu. Evet, haydi bakalım. Yukarıdaki duruma göre Feride'nin midesinin bulanmasına yol açan sütlaç nasıl bir uyarıcıdır diyor bak. Midesinin bulanmasına yol açan sütlaç başka bir soru. Sütlacı görünce korkması başka bir soru. Şimdi arkadaşlarıyla yemeğe çıkan Feride güzel bir akşam yemeğinin ardından restoranda kendilerine ikram edilen sütlaçtan da yemiştir. Arkadaşları çok doydukları için sütlaç yememiş, Feride çok sevdiği için sütlacı bitirmiştir. Yani sütlacı sadece Feride yemiş. Daha sonra midesi bulanan Feride şiddetli mide bulantısıyla arkadaşları tarafından hastaneye kaldırılmış, tetkikleri yapılmış ve Feride'nin sütlaçtan zehirlendiği anlaşılmış. Doktorlara göre de muhtemelen sütlaçta bulunan sütün bozuk olduğu ileri sürülmüş. O zaman şöyle düşün. Bozuk olan bir süt ya da bozuk olan bir yiyecek ya da bozuk olan bir sütlaç herkesin midesini bozar mı? Evet. Herkesin midesini bozuyorsa, hatta ilk derslerimizde söylemiştik, herkes de aynıysa öğrenme değildir. Öğrenme olmayanların klasik koşullanmadaki karşılığı koşulsuzdur. Peki sorum şu size. Sütlaç bir uyarıcı mı, tepki mi? Sütlaç bir uyarıcı arkadaşlar. Sütlacı görünce reaksiyon verirsem tepki olur. Peki sütlaç uyarıcıysa o zaman benim olayım uyarıcı. Peki bu uyarıcı koşullu mu koşulsuz mu? Tabii ki de koşulsuz olacak. Çünkü bozuk süt herkesin midesini rahatsız eder. Bu yüzden cevabımız burada Adana olacak. Sütlaç koşulsuzdur. Peki hocam sütlacın koşullu olması için soru nasıl olması gerekirdi? Şöyle olursa olurdu. Bu olayı yaşadıktan sonra Feride ne zaman sütlaç görse korkmaktadır deseydi o zaman sütlaç artık ne olmuş olurdu? Koşullu. Ama onu sormuyor. Diyor ki midesini bozan sütlaç. Bozuk olduğu için koşulsuz. Ama daha sonradan sütlacı gördüğündeki sütlaç deseydi o zaman koşullu olurdu ama soru paragrafına göre cevabımız Adana olacak. 10. ve son soruya geliyorum değerli arkadaşlar. Hazal'ın durumu klasik koşullanma ilkelerinden hangisiyle açıklanır? Özel eğitim rehabilitasyon merkezlerinin birisinde eğitim alan Hazal, öğretmeni Ayşe'yi çok sevmektedir. Ayşe öğretmenin doğum iznine ayrılmasıyla merkez Hazal'ı başka bir öğretmene vermiştir. Yeni öğretmeni Hazal'ı çok sevip ilgilenmesine rağmen kendini bir türlü ona sevdirememiş, Hazal sürekli eski öğretmenini istemektedir. Son ders anlatırken ne demiştim ben size arkadaşlar? Eğer şöyle bir durum varsa, gelen gideni aratıyorsa, ki burada öyle olmuş değil mi? Yeni bir öğretmen gelmiş, çok ilgilenmesine rağmen Hazal eski öğretmeni olan sevgisinden dolayı yeni öğretmene alışamamış. Yani yeni öğretmen eski öğretmeni Hazal için aratmış. Gelen gideni aratırın bizdeki karşılığı neydi arkadaşlarım?
Engellemeydi. Gölgeleme olması için ne olacaktı? Eski öğretmenle yeni öğretmen aynı anda rehabilitasyon merkezinde olacaktı. Hazal birini seçseydi gölgelemeydi. Ama biri gitmiş, diğeri gelmiş. Gelen gideni arattığı için engelleme olmaktadır değerli arkadaşlar. Diğerleriyle durumun zaten bir alakası yok. Üst düzeyde birden fazla uyarıcıya koşullanma. Burada öyle bir şey yok. Eş zamanlı da aynı anda ortama sunuluyor. Burada öyle bir şey yok. Genellemede bir şey bir şeye ne yapacak? Benzeyecek. Burada öyle bir durum yok. Cevabımız bu yüzden Adana. Evet, böylelikle ne yaptık arkadaşlar? Klasik koşullanma gibi kocaman bir üniteyi soru çözümüyle tamamlamış olduk. Çok önemli yeni bir üniteye geçeceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde bunu sorularla pekiştirerek sağlamlaştırmış olduk. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşünceye dek hoşça kalın.